Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle sizi kim veya kimler stalklıyor, amacı ve niyeti ne olabilir? Buna bakacağız. İki tane destemiz var. İlk destemiz, ikinci destemiz. Siz durdurup seçebilirsiniz arkadaşlar. Ben ilk destemle başlayayım. Arkadaşlar baktığımda burada tılsım beşlisiyle bu insanların aslında genel olarak zengin olduğu, maddiyatında yüksek ve başarılı olduğu çıkmış. Ama burada bir kısmı için maddiyatında çöküş yaşayan, aniden böyle maddiyatsal sıkıntı yaşayan bir insan olabilir. Burada sizin yardımınıza muhtaç olan bir insan olabilir. Bu insanlara baktığımda tılsım kralı, yani aslında paranın kralıyken bir zamanlar, otoritesi yüksekken, sözü geçerken iş yerinde veya da evde hani bulunduğunuz ortamda, çevrede sözü geçen bir insanın bir zamanlar sözü geçerken işte parası bolken bir anda yardıma muhtaç duruma düşmüş bir insan olabilir. Bu da sizden borç istemek veya yardım istemek için sizin stalklıyor olabilir. Asa Kraliçesi baktığımızda burada olgun bir dişil enerji var. Yani nasıl desem, şimdi bu kadın zihinsel olarak olgun. Hani ne istediğini bilen, hareket etme potansiyeli yüksek, bir yerden bir yere gitme potansiyeli yüksek, sosyal bir insan, enerjisi yüksek bir insan, güçlü, sözü geçen bulunduğu ortamlarda. Maddiyatı bolluğu gene iyi olma e, derecesine varacak bir insan. Son bir aşaması kalmış bir insan olabilir. Ermiş kartıyla bu insanların genel olarak hani çok zeki, bilge, ruhları aydınlanmış, hani hayata karşı derslerini almış veya da e, almaya devam etse de bu derslerden aldıkları e, bilgelik çok olan, e, yaş olarak olgun insanlar olabilirler ve zihinsel olarak da olgun insanlar olabilirler. Yani birileri onlara fikir danışan, yani bilge, bir öğretmen olabilirler, İş yerinde patron olabilirler ya da ailenizdense arkadaşlar sizin anneniz babanız da çıkmış olabilir.
Böyle. Kupa Kraliçesi ile birlikte arkadaşlar, yani duyguları, tutkuları yüksek bir insan da sizi araştırıyor olabilir. Burada Kupa Kraliçesi yani e, saf kalpli, böyle iyi kalpli, e, çok fazla e, duygusal, hayatında kararlarını duygularıyla alabilen, çevresine yardım etmeyi seven, çocuk masumiyetinde bir kadın olabilir. Tılsım onlusuyla birlikte dediğim gibi bu, bu arkadaşlar yani maddiyatla çok ilgilenen, işleri maddiyat e, alanından olabilir. Böyle banka, finans alanında işleri olabilir bu insanların. Büro alanında işleri olabilir. Kılıç Prensi ile birlikte yani zihinsel bir başlangıç yapmak isteyen bir insan da var. Zihinsel bir başlangıç. Yani sizin yeni yeni birinin aklına düşmüş olabilirsiniz. Sizi birisi yeni yeni tanışmak istiyor olabilir. Bu da bakalım yani bu insanların niyeti ve amacı ne? Bakalım. Sizi niye araştırıyorlar? Hmm. Anahtarla birlikte arkadaşlar çözüm arayışı, kapıyı açacak olan anahtara sahip olmak. Ee, sizle birlikte bu insanların maddiyatsal olarak bir e, durağı, sizden üst rütbe bir insan mesela sizle birlikte bir maddiyatla alakalı bir konusunda çözüm arayışı bulmak isteye, istiyor olabilir arkadaşlar. Çocuk kartıyla birlikte yeniden doğuş, hayatına yeniden ve sıfırdan başlamak, yenilenmek ve masumiyet. Ee, gene burada hani Kılıç Prensi ile dediğimiz gibi hayatınızda işte kimse yoksa yeni bir başlangıç yapmak için size merak eden, stalklayan bir insan olabilir. Ee, zeki bir insan, mantık, mantıkla hareket eden bir insan bu kişi. Ee, sivri zekalı da bir insan olabilir. Keskin bir zekaya sahip. Toy enerjilerde ama. Pek ilişkilerde deneyimi olma, olan bir insan olmayabilir. Mutlulukla alakalı bir kartımız çıkmış. Gerçek mutluluğu arzulamak, mutlu olabilmek için çabaya girmek, kendini mutlu edecek mevzuların peşine düşmek. Yani burada sizde gerçekten size baktığında, sizi gördüğünde mutlu olan bir insan olabilir. Burada sizle beraber mutlu olmak için sizi stalklayan bir insan da var. Böyle yıldız kartı çıkmış. Kadersel olarak şanslı zamanlama, dileğinin gerçekleşmesi, tuttuğunun altın olması.
Hmm. Arzu ettiğine kavuşma şansı yakalamak. Arkadaşlar burada yani sizle alakalı bir ilişkiye başlamak için burada sizi gerçekten çok arzulayan, çok merak eden, sizle birliktelik yaşamak için bekleyen bir karşı taraf var. Burada siz zaten erkekseniz, izleyenim erkekse iki tane dişil enerji çıktı. Burada birisi çok duygusal, çok tutkusal hareket eden bir kadın. Çocuk sahibi olma potansiyeli yüksek olan bir kadın. Diğeri ise gezmeyi, tozmayı daha çok seven, hareket eden enerjisi daha yüksek bir kadın. Burada baktığımda kadın izleyiciler için karşı taraftaki erkek tılsım kralı, yani biraz sabit fikirli bir insan. Cimri potansiyeli de olabilen bir insan, maddiyata düşkün, olgun. Bir, bir kesim için karşı taraftaki erkek olgun. Sizi izleyen, hani be, beğenen. Burada bu kişinin yani e, baba olma potansiyeli de var arkadaşlar. Çocuk sahibi bir insan olabilir veya da sizden çocuk sahibi olmak isteyen bir insan olabilir. Sözü geçen bir insan, gene dediğim gibi. Burada işte bu kişi belki eski sevgiliniz, eski ilişkinizdeki biri olabilir. Yeni bir başlangıç için gelmek isteyen bir insan olabilir. Ve tekrar baktığımda alt tarafta ise kılıç, kılıç prensi. Yani burada sıfırdan sizde başlamak isteyen de bir insan var. Sizi araştıran. Şöyle senaryolar çıktı. Yani burada bir taraf sizden maddi bir destek almak için araştırıyor olabilir. Ya da işte kendi hayatına çözüm bulmak için sizin fikrinize ihtiyacı olan bir insan olabilir. Burada diğer tarafta erkekler için iki tane olgun kadın enerji var. Aşk hayatına girmek isteyen, onunla gerçekten mutlu olmak isteyen. E, kadınlar için ise bir tarafta geçmişten bir insan olabilir. Eski sevgiliniz, eski ilişkiniz ve de bir tane de yeni yeni size beğenmiş, yeni yeni sizden hoşlanmış, siz de e, yeni bir ilişki yapmak isteyen bir insan, bunun için stalklayan bir insan olabilir. Yani burada size baktığımızda kaderindeki kişi olarak gören bir insan ve sizi gerçekten dileyen bir insan olabilir. Evet.
Daha çok baktığımızda e, sizin hani sağlam bir duruşunuz olduğunu, kararlı olduğunuzu, sizle bir ilişkiye başlamak, e, istikrar ve güç gerektirdiğini, sizi ta- sizle tanışmak için çok fazla çaba sarf etmesi gerektiğini düşünen bir insan. Size ulaşmak güç gerektiriyor çünkü. Sizin çok fazla kendinden emin biri olduğunuzu söylüyor. Telafi kartıyla arkadaşlar. Burada dediğimiz gibi eski sevgiliniz, eski ilişkinizdeki insan sizden özür dilemek, sizin gönlünüzü almak için, size telafi etmek için aranızdaki durumları gelmek istiyor olabilir. Bu yüzden sizi stalklıyor olabilir. Kırılan kalbinizi onarmak istiyor olabilir. Fırtına kartıyla birlikte beklenmedik kayıplar ve kaos, tartışma ve uyuşmazlıktan açığa çıkan olumsuz enerjiler. Burada can yakan ve sıkıntıya götüren durumlarınız olabilir buradaki bir tarafla. Bu kişi de gene gönlünüzü almak için uğraşacak gözüküyor. Yani kısaca diyecek olursam arkadaşlar, burada iki taraf için de aşk hayatınıza iki insan gelecek. Birisi geçmişten, birisi sizi yeni tanımak isteyen bir insan. Böyle size bir ilişki teklifinde bulunmak için, diğeri de telafi etmek için aradaki durumları tekrar bir ilişkiye başlamak için araştırıyor. Ve de burada birisi sizden maddiyatsal konularla alakalı yardım almak istediği için araştırıyor olarak gözüktü. Ee, izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Uyumlanırsanız kanalıma destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıkla, sıhhatle, hoşça kalın. İkinci desteği seçenler merhaba, hoş geldiniz. Ee, Asa dokuzlusuyla arkadaşlar, bu kişinin bir takım, hani sizi stalklayan kişinin başarıları olmuş bir insan. Çok mücadeleleri olmuş bir insan. Belki hayatında bir şeyleri gerçekten başarabilen ama güncelde ise bu başarılarla birlikte o savaşlardan yorgun çıkan bir insan olabilir bu kişi. Şu anda bir dinlenme safhasında başarılı bir insan olabilir. Asa altılısı da gerçekten bu kişinin çok zaferleri olan, çok kendi hayatında başarılara sahip, belki üne şöhrete sahip bir insan olabildiği gözükmüş. Çok fazla tebrik alan bir insan bu kişi. Kupa üçlüsüyle gerçekten <laughs> bu kişi yani sizi sosyal bir ortamda görmüş olabilir. Sosyal bir ortamda karşılaşmış olduğunuz bir insan olabilir. Kupa üçlüsüyle bu kişi gerçekten çok sosyal, neşeli, pozitif. Sizi stalklayan bu kişi.
Yani sürekli böyle e, kafeden, restorandan, e, oradan oraya koşturmalık bir hayatı olabilir. E, grupça gezen bir insan olabilir. Arkadaş çevresi çok olan bir insan olabilir bu kişinin. Belki siz de arkadaş çevresinden tanışmış olabilirsiniz bu kişiyle. Tılsım dokuzlusuyla birlikte arkadaşlar e, çok bereketi, bolluğu, parası yerinde bir insan. Bir adımı kalmış olabilir. Yani bu insanın iş hayatına veya da eğitim hayatının tamamlanmasına bir adımı kalmış bir insan olabilir. Yani çalışmalarının karşılığını alan ve çalışmalarının karşılığını alması için bir adımı kalan bir insan olabilir. Parası olarak yani kendine güvenen bir insan. Asa ikilisiyle birlikte yani bu kişi biraz cüretkar. Yani dünya elimde, e, zaferlerim elimde. Biraz kendini beğenmiş, ukala biri olabilir. Dengeyle birlikte arkadaşlar bu kişi yani size karşı bastırılmış duyguları olan bir insan olabilir. Aklı ve kalbi arasında e, dengeyi sağlamaya çalışan bir insan. Sözlerine dikkat eden titiz bir insan, ayrıntılara önem veren bir insan. E, duyguları ve mantığı arasında kalan, e, bunlara uymaya çalışan, uyumlandırmaya çalışan bir insan. E, ve de sizde dengeye gelmeye çalışan bir insan olabilir. Kılıç onlusuyla birlikte bu kişinin kadersel süreçlerinde biraz sıkıntılı zamanları olabilir. Kendini iyi hissetmeyen bir insan olabilir yani en güncelde. Ama dışarıya gene ben en iyisiyim, benim aslında her şeyim yolunda diye gösteren bir insan olabilir. Güçlü kalmaya zorlayan bir insan. Yani kendini zihinsel olarak mücadeleleri, zorlu süreçleri olmuş olan bir insan. Kendini toparlamaya çalışan bir insan. Ama dışarıya da güçlüyüm, güçlü olmaya çalışıyorum, ayaktayım imajı kesen bir insan bu kişi. Burada e, kral veya da kraliçe veya da işte prens çıkmadığı için burada tam olarak bir erkek dişil e, çıkmamış. Böyle insanın enerjileri çıkmış. Bakalım yani amacı ne? Size karşı amacı ne? Üçlü kart. Oo. Evet.
Burada arkadaşlar aranızda bir anda belirsizlik olan, bir anda değiş, değişik durumlar olan, netleşemeyen bazı durumlar olan biri olabilir. Mesela nasıl desem, bu insanla flörtleşmişsinizdir, adı konmamıştır. İletişiminiz böyle soğuktur. Aranızda bir konuşma olsa bile tam olarak adını koyamamışsınızdır. Bu kişi size karşı hislerini bastırıyor olabilir. Kendini tam olarak net olarak göstermeyen bir insan olabilir. Yani bu kişiyi daha çok tanıyor olduğunuz gözükmüş. Bu kişiyi tanıyorsunuz ama yani kendini belli etmiyor. Burada bile kendini göstermedi. Sadece hislerini gösterdi, enerjilerini gösterdi. Bu kişi sizin arkadaş ortamınızdan, eğitim ortamınızdan olabilir. Bu kişiyi çok fazla görmüyorsunuzdur. Bu kişi sizi beğeniyordur ama size adım atmıyordur. Korkuları, kaygıları olan bir insan demiştik. Kendini beğenmiş olduğu için belki reddedilmekten korkan bir insan olabilir. Bu kişiyi tanıyorsanız size adım atmama sebebi reddedilmekten korkusu olabilir. Burada daha çok hani az çok kendinizi bu kişiyi bildiğiniz gözüküyor. Ve aranızda uzaklaşma olan bir insan. Tamam mı? Şimdi gece gündüz karanlığın ardından doğan güneş, eşitlenmek, dengeye gelmek. Ya bu kişi diyor ki kendimi bir dengeye getirsem aramızdaki durumu da dengeye getirmek istiyorum. Ya bunun için çabalıyorum. Bu aramızdaki konu her neyse, işte aşk mı, arkadaşlığın bir tık ilerisi ise veya da arkadaşlıksa bunu üst seviyeye çıkartmak istiyor. Ama kendi hayatındaki mücadeleleri var. Savaşlarından kazansa bile yorgun hissettiği bir dönemde bu kişi. Önce ben dengeye gelsem aramızdaki ilişkiyi de dengeye getirmek için çabalıyorum diyen bir insan. Yani bu kişi burada sizi stalklamasının amacı sizi beğendiği için, sizi sevdiği için, size karşı gizli duyguları olduğu için sizi stalklıyor. Size çok fazla kavuşmak isteyen bir insan. Burada ilişkiniz varsa, işte ayrılmışsanız veya da aranız soğuksa bu kişi bu ilişkiyi yeniden canlandırmak isteyen bir insan. Eski bir aşkınız gündeme gelebilir. Yani Çok özlem duyan bir insan size karşı. Kavuşmak isteyen bir insan. Eğer mesela engellediyseniz işte profil fotoğrafınızı göremiyorsa bunu merak ediyor olabilir. Veya da işte Instagram'dan e, takipleşmiyorsanız güncelde. Bu da eski flörtünüz, eski sevgiliniz. Veya da size platonik hisler beslediğini bildiğiniz bir insan ama çok fazla konuşmadığınız bir insan olabilir. Burada aynı ortamda olduğunuz. Bu kişinin hani size atım atamadığı ama sizden de gözünü alamadığı gözükmüş. Yani sizin profil fotoğrafınızı büyütüp bakıyor olabilir. Böyle resimlerinize bakıyor olabilir. Sizi çok özlemiş bir insan. Kavuşmayı bekleyen bir insan. Çok istiyor ama kendi hayatında işte yorgun. Hayatı bir dengeye gelse, düzene oturtursa size adım atabilir bu insan. İletişimde azalmış işte. Araya mesafeler girmiş, ayrılık girmiş. Ve sizi keşfetmek isteyen bir insan. Sizi de kendine fark etmek isteyen bir insan. Sizin iç dünyanızı merak eden bir insan. Bu kişi sizin iç duygularınızı, hislerinizi merak eden bir insan olabilir. Hani sizin ona karşı bir şey hissediyor musunuz? Ona bir hissiniz var mı? Düşünceleriniz neler onun hakkında? Bunları merak eden bir insan. Bunun için sizi saklıyor olabilir. Zindan kartıyla sıkışıp kalmak, işin içinden çıkamamak. Burada dedik ya arkadaşlar, akıl ve kalbim ve hani mantığı arasında kalan bir insan. Bazen kendi zihnindeki hapse mahkum olan. Bu esarete gönüllü razı gelmek. Hmm. Ya arkadaşlar bu kişi mesela araya kendi mesafede koymuş bir insan olabilir. Eski bir ilişkiniz varsa. Ya kendi hayatımı yoluma sokacağım, seninle bir süre konuşmayalım demiş bir insan olabilir. Yani bu durumdan kendisi de hoşnut değil ama bu duruma kendi izin vermiş. Böyle söylüyor. Yani belki bu kişi sizin yanınızdan taşındı, bir yere gitti. Veya da işte aranızda sizin kendi duvar ören bir insan. Karmaşa içinde kaybolmak, çıkmazlar duvara çarpmak, çıkar yol arayıp bulamamak. Arkadaşlar size ulaşmak için çok çabalayan bir insan var. Ee, ama yani bunu belli etmiyor. Bunu belki gizli gizli yapıyor. İşte sizi stalklasa bile siz bu kişinin ihtimal vermeyecek olabilirsiniz. Veya da e, siz bu kişiyi pek yakalayamıyorsunuz. Bu beni araştırıyordur diyemiyorsunuz. Bu sinsi sinsi araştırıyor çünkü. Kendini pek belli etmeyen bir insan.
Aslında kendi engelleri var. Kendi duygularını belli etmiyor ama e, kendini çıkmazda hisseden de kendisi. Bu karmaşayı kendi yaratmış olabilir. Veya da elinde olmayan sebepler de olabilir. Kendi hayatıyla ilgilendiği için de size kavuşamamış olabilir. Yani diyor ki kendimi çıkmazda hissediyorum. Nasıl sana geleceğimi bilmiyorum. Çıkar yol arayıp bulamıyorum. Evet. Burada daha çok aşksal insanlar çıktı. Yani size aşık bir insan çıktı. Sizi stalklayan kişi. Dediğim gibi hiç böyle bir ilişkim yok. Kim bilmiyorum diyorsanız da yani bu kişinin siz yine bir aynı ortamdasınız. Bu kişi size platonik, belki size bakışıyla, tavrıyla belli ediyor ama sizle hiç gelip konuşmamış bir insan olabilir. Yani siz bununla arkadaş çevresinde, sosyal bir ortamda tanışmış olabilirsiniz. Böyle bir ortam imajı veriyor. Eğer eğitim hayatındaysanız bu kişinin çok zeki olduğunu, başarılı olduğunu da biliyorsunuz diye gözüktü arkadaşlar. Sizin için de bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenirseniz, uyumlanırsanız kanalıma destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Saygıyla, sevgiyle hoşça kalın. Sağlıklı, sıhhatli günleriniz olsun.